Ve bu kadrolara verdiğimiz imkanlar, projeler, yeni projeler, bunların önünü açıp Türkiye'yi hem düşük gelir tuzağından kurtarıp daha yüksek girdili üretime çevirmemiz gerekir. Bu anlamda Türkiye'nin şu anki ihracatında kilogram değeri 1,5 dolar. Yani üretimin kilogram, ortalama kilogram değeri 1,5 dolar. Şimdi bu 1,5 dolarla biz zenginleşemiyoruz maalesef. Şirketler de büyüyemiyor. Bu fotoğraf ortada. Makinede ise 6 dolar. Ama bu da yetmez. Mutlak suretle sürdürülebilir büyüme için, yani şirketlerimizin, fabrikaların geleceği için bizim üretimlerimizi farklılaştırmamız gerekiyor. Şu hatayı yapıyoruz. Büyürken aynı firmalar çoğalıyor. Yani aynı işi üreten, aynı makineleri yapan veya aynı konulara giren firmalarımız çoğalıyor. Aslında bu değil, daha niş, daha farklı ne yapabiliriz? Oralara doğru yönlenmek önemli. Yoksa işte firmalar 5 sene, 10 sene, bilemedin 15 sene o ürün üzerinde çalışıyor. Ondan sonra bir nakit sıkışıklığı, nakit akışı problemi yaşamaya başlıyor. Hele ki artık seri imalatta karşımızda Çin gibi bir rakip var. Bunlar da sürekli kalitelerini yükseltiyorlar. Bunun da farkında olmalıyız. Kendimizi mutlak suretle geliştirmemiz gerekiyor. Türkiye'nin şu anda makineciliğin önündeki en kritik sıkıntılı konulardan biri de bu ara ürün, yani teknolojik ara ürün. Burada ithalata bağımlıyız. Bu ithalat da bizim aslında belimizi büküyor. Buradaki maliyetler bu fiyatı, yani ithal gelen ara ürünlerin fiyatını da yurt dışı belirliyor biliyorsunuz. Bu konuda da bizim çalışmalarımız var. Özellikle bugün sağ olsun bakanımız geldi, açılışımızı yaptı. Onların desteği de var. Yani Türkiye'deki yüksek teknolojiye geçişte mutlak suretle bizim elimize attığımızda kendi ara ürünlerimizi de bulabilmemiz gerekiyor ki daha rahat üretim yapalım. Dışarıya bağımlılığımız bu noktada azalsın. Üniversite sanayi işbirlikleri <clears throat> Bugün yine bakanımız bu konuyu konuşma esnasında not aldı. Sonra yemekte konuştuk. Üniversite sanayi işbirliklerinde bizim şirketlerimiz, yani üreticiler, bizler mutlaka üniversitelere gidip oradaki hocalarla görüşüp bu üretimi nasıl değiştirebiliriz, nasıl farklılaştırabiliriz, nasıl daha çok teknolojiye geçiş sağlayabiliriz? Bunları hocalarla görüşüp üretimi de buna göre yönlendirmemiz gerekiyor. Fakat burada döner sermayenin bizden aldığı büyük bir şey var, oran var. Yani o işbirliği çerçevesinde döner sermaye çok ciddi bir para istiyor. Bu bizleri yoruyor. Bunu bahsettik kendilerine. Bununla ilgili önümüzdeki hafta bir karar alacaklarını söylediler. Bu da iyi oldu. Bu fuarın bize bir bereketi oldu diye düşünüyorum. Bu gece Leyla Hanım dediğim gibi bize teşviklerden bahsedecek. Özellikle Avrupa Birliği fonları, Avrupa Birliği teşvikleri. Bunlar bizim için çok önemli. Ben fazla uzatmayacağım sözümü. TÜYAP'a desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Özellikle İlhan Bey de bir İzmir Fuarı ile ilgili bahsedecek. Maktek İzmir Fuarı. İstanbul'da yaptığımız fuarı İzmir'e doğru yönlendirdik. Orada yine çok faydalı olacağını düşünüyoruz bu fuarında. Ben katıldığınız için çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.
Bu gecenin gerçekleşmesine katkıda bulunan TÜYAP Genel Müdürü Sayın İlhan Ersöz'ü konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sevgili dostlar, iyi akşamlar. Öncelikle hoş geldiniz ve bu sizlerle beraber olmak bizim için yine bu gece MİB'in bu organizasyonunda işbirliği içerisinde beraber olmak bizim için büyük mutluluk. İstanbul'da yaptığımız Maktek Avrasya Fuarı'nı TİAD yönetimi ve MİB yönetimi ile yaptığımız görüşmeler neticesinde bir ayağını da İzmir'e taşıma kararı aldık. Bir yıl İstanbul'da Maktek Avrasya, diğer yıl Biliyorsunuz 2 yılda bir Maktek Avrasya idi. Diğer yılda İzmir olarak düzenleme kararı aldık. Şimdi önümüzdeki yıl, daha doğrusu bu yılın sonunda Maktek Avrasya'nın olmadığı dönemde Maktek İzmir olarak çalışmalarımızı başlattık. Şu anda satışlar devam ediyor. 2 hol artı 1 holde opsiyonlu olarak, yani 3 holün kullanma, fuar merkezindeki 3 holü kullanma sözüyle çalışmalarımıza başladık. Bu önemli bir karar bence. Tabii ki Konya'da ve Bursa'daki endüstri zirvesi çatısı altında yaptığımız fuarlarımız her yıl devam edecek. Ama Maktek markası ve bu markayı İstanbul'da birlikte potansiyeli olan İzmir'e de götürmek önemli. Tabii burada TİAD'ın da ve MİB'in de çok önemli iradeleri var. Bir holü TİAD'a, bir holü MİB'e ayırdık. Bu bir hol dediğim birazdan bilgilerini vereceğim sizle. Bizim İstanbul'daki Beylikdüzü'nde TÜYAP Fuar Merkezi'ndeki alanımızın 2 hol, 6 holüne bedel metrekare olarak, ölçek olarak. Aslında çok önemli bir ölçekte bir fuara hep birlikte imza atacağız. Burada TİAD'ın da MİB'in de çok değerli destekleri var. Tabii bu desteklerle birlikte üyelerin de buraya katılması lazım. İstanbul'daki yapılan operasyonun aynısı burada İzmir'de de gerçekleştirilecek. Tanıtım, pazarlama, yurt dışı alım heyetleri, alan hizmetleri, standart neyse Maktek'in standardı, İzmir'de de aynı standart gerçekleştirilecek. Fuar alanı, İzmir'de yeni fuar alanı. Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bir çok ciddi bir ölçekte 70 bin metrekare civarında bir kullanım alanı olan 4 holden oluşan bir fuar merkezi. 4-7 Ekim tarihleri arasında burada düzenlenecek fuar. Bu dönemde de herhangi bir yurt dışında fuar yok. EMO fuarı bitmiş oluyor. Yurt dışında Eylül sonunda EMO fuarı. Ondan sonra gerçekleştirilecek. Tabii burada eğer bu fuarı oturtursak devamında da bu fuarın farklı versiyonları da MİB kanadındaki farklı versiyonları da devreye girebilir. Yani Makine İmalatçıları Birliği'nin de burada bir ayrı bir fuar yapma, kendi fuarını yapma düşüncesi vardı değil mi başkanım?
Evet.
Zaten bu proje oradan çıktı. Biz Maktek fuarını TİAD'la birlikte düzenlemeye kararını verdikten sonra Makine İmalatçıları Birliği de biz de kendi holümüzü İmalatçıların ağırlıklı olduğu bir holü kapatalım. Ve buradan da bunu eğer düzenleyebiliyorsak buradaki performansı bir sonraki hamlede de İstanbul'a taşımak ayrı bir fuar olarak. Buradan çıktı olay. Şimdi İzmir'deki 330 bin metrekarelik fuar alanı var ama tabii bir kısmı daha şu anda kapalı bölüm olarak, sergi holü olarak 4 holü kullanılıyor ama daha sonraki dönemlerde burası Büyükşehir Belediyesi'nin yatırımlarıyla arttırılacağı söyleniyor. Şu andaki haliyle İstanbul'daki bizim TÜYAP'ın fuar merkezinin yerleşkenin 50 bin, 52 bin metrekare net veriyor İstanbul Fuar Merkezi. Burası da şu anda 42 bin metrekare net stand kurulum alanı veriyor. Yani aslında çok ciddi bir büyüklük var. Bu fuar merkezini şu anda mavi renkte görüyorsunuz. A ve B holleri, yani ilk giriş holleri, yanındaki C holü de ayrılarak opsiyonlu büyüme alanı olarak kullanacağım. A ve B holünü Maktek İzmir'e ayırdık. A holünü MİB'e ayırdık. B holünü de TİAD ve üyeleri tarafından kullanılacak. Tabii bazı firmalar A ya da B holünde karışık katılabilirler. Hani orada bir sınırlamamız olmayacak. Yani sen imalatçısın, sen ithalatçısın diye bir ayrım yok ama hani prensip olarak imalatçılar tabii daha çok saç işleme konusunda, saç işleme ve türevleri konusundaki firmalar A holünde katılacak. Talaşlı imalat konusunda, CNC tezgah konusundaki firmalar ve takımlar, yani Maktek Avrasya'da yapmış olduğumuz ürün gruplaması B holünde olacak. Yazılım, ölçü kontrol sistemleri, talaşlı imalat, CAD/CAM gibi ürün grupları ve takımlar gibi ürün grupları B holünde olacak. Şimdi bu A holü Beylikdüzü'nde TÜYAP Fuar Merkezi'ndeki 3 hole bedel. Onu hani söyleyeyim. B holü de aynı şekilde. Ortalama 6 holü, yani bizim İstanbul'daki fuar merkezinde biliyorsunuz diye söylüyorum. 2. 3. 7. 12. 14. Holleri kaplayan bir büyüklük. Aslında hani İzmir diye bakmayın, önemli bir fuarı hep birlikte ev sahipliği yapacağız ölçek olarak. Burada tabii TİAD işbirliğimiz içerisinde TİAD'ın ve MİB'in değerli destekleri olacak ama bunun yanında İzmir Ticaret Odası, Ege Bölgesi Sanayi Odası, İSVAŞ, Büyükşehir Belediyesi de bu projemizin destekçileri arasında olacak.
Fuar kapsamı Maktek Avrasya'nın aynısı. Detaya girmeyeceğim. Ziyaretçi profili yine Maktek Avrasya, yani sonuçta Maktek bir marka, artık bu markanın İzmir versiyonunu hep birlikte hazırlayacağız. Tabii burada İstanbul'da ne yapıyorsak İzmir'de de fuarda da aynısını gerçekleştireceğiz. Tanıtım pazarlama konusunda. Çok orada da detaya girmiyorum. Yaşattığımız fuarın aynısı, aynı standart, hizmet anlayışı, teknik açıdan güvenlik, temizlik konusunda, pazarlama, tanıtım konusunda bu marka İzmir'de de aynı şekilde sizlere hizmet verecek. Fiyatlar için bir hazırlık yaptık. Bu hazırlığa göre de şu anda satışlar devam ediyor. İstanbul'daki fuardan biraz daha düşük birim fiyatlar. Dernek üyesi olanlara çok avantajlı bir fiyat politikası var. Metrekare yükseldikçe de düşen bir fiyat ve ödeme de aynı kolaylıkla devam edilecek üyelerimize. 227 lira artı KDV küçük metrekare alan firmalar için, 300 metrekare ve üzerinde alan firmalar için de 135 TL artı KDV dernek üyelerine uygulanacak metrekare birim fiyatları olacak. Standsız fiyatlar. Bu fiyatlara indirme bindirme hizmetleri de, yani oradaki makinenin geldiğinde kamyondan ya da tırdan alınıp standa getirilmesi, koyulması, elektrik, hava, İstanbul'daki gibi aynı şekilde yan hizmetlerde bu fiyatların içinde olacak. Çok makul tuttuk. Tutundurma yılı olarak görüyoruz. Bu fuar daha önceden farklı bir isimle, yani İzmir'de metal işleme konusunda farklı bir şirket tarafından yapıla gelen bir fuar idi. Fakat bu yıldan itibaren, 2017 yılından itibaren TÜYAP'la oradaki fuar merkezini işleten İSFAŞ arasında 10 yıllık bir protokol imzalandı ve bu protokolle beraber 10 yıllık süre içerisinde metal işleme konusunu içeren bu fuar Maktek İzmir ismiyle düzenlenecek ve 2 yılda bir İzmir'de devam edecek. Ve ben inanıyorum ki bu İzmir'in ve o bölgenin bu sektördeki potansiyeliyle bu fuar daha da büyüyecektir. Bizlere destek olmanızı, yanımızda olmanızı istiyoruz. Makine İmalatçıları Birliği olarak başkanım, hani yönetim olarak siz destek oluyorsunuz ama üyelerin de burada olması ve o holü Kapatılması arzumuz. Bir tarafta TİAD, Genel Sekreterimiz de burada bu arada. TİAD A, B holünü şu anda tamamını kullanabilecek bir ölçeği yakalıyor. A holünün de
Konya çıtayı yükseltti. Bakan Bey açtı biliyorsunuz. İzmir'de de artık <clears throat> Binali Bey mi açar? Onu organize edersiniz herhalde.
oraya Binali Bey'in orada özel bir hassasiyeti var İzmir'le ilgili. Şimdi hedefimiz orada Binali Bey'i getirmek.
İnşallah.
Hep birlikte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ama bu arada sorusu olan varsa yine cevaplandırabilirim. Hanımefendinin güzel bir sunumu olacak bizlere. Ona da söz vermemiz lazım. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Şimdi gecemizin konuk konuşmacısı olan tages Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Leyla Arsan'ı kürsüye davet ediyorum.
Ben konuşmamı başlayacağım ama dosyam kayboldu. <laughs> Ben bir odaya çıkıp dosyamı alıp geleceğim izninizle. Siz buyurun yemek yerken ben dosyamı alıp geleceğim. Az sonra tekrar görüşmek üzere. <laughs> Merhabalar. Beklettiğim için çok özür dilerim. Dosyama kavuştum. Öncelikle Makine İmalatçılar Birliği'ne çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için. Ben bugün Avrupa Birliği'nin imalat sektörüyle ilgili, imalat sektörüne stratejik bakış açısından, özellikle teknolojik ve inovasyon açısından stratejik bakış açısından, Avrupa Birliği'nin Ar-Ge inovasyon fonlarından ve Türkiye için fırsatlardan bahsedeceğim. 27 yıldır teknoloji projeleri yönetiyorum. 15 yıldır da tages olarak özellikle imalat sektörüne ve diğer teknoloji üreten sektörlere Ar-Ge inovasyon konusunda danışmanlık yapıyorum.